Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. En son paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.